Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Muratpaşa Lara'dan sektörün güzel bir lezzet durağı Keyfi İnce Restaurant Cafe Bar'dayız. Yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi hanımefendi Yeter Şahingöz bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba Yeter Hanım, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Keyfi İnce hem restoran ve kafe bar anlamında hizmetleri var.
Evet.
Şimdi buranın şöyle genel hizmetlerini konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki izleyicilerimize Yeter Şahingöz kimdir?
Tabii ki.
Sektöre nasıl başladınız?
30 sene Almanya'da kaldım.
Evet.
2005 yılında dönüş yaptım. 11 senedir de bu işin içindeyim.
11 yıl oldu.
11 yıl.
Aslen Balıkesirlisiniz.
Aslen Balıkesirliyim.
Gayet güzel. Şimdi Almanya tecrübeleriniz geldiniz artık. Bu sektörü bildiğiniz için mi giriş yaptınız yoksa bir heves miydi? Neydi sizin çalışmanız?
Daha önceden ufak tefek vardı. İlerletmek istedim.
Evet. Ve burası. Bura kendi yeriniz.
Ve burası. Kendi yerimiz.
Evet. Bura kaç metrekare bir tesis?
100 metrekare bahçe alanı.
Bahçe alanı var.
Aşağı yukarı içerisi de o kadar.
Evet. Toplam bir şöyle 200 metrekarelik bir tesis burası.
200 metreye yakın. Evet.
Peki Keyfi İnce Restaurant Cafe Bar demişsiniz. Hizmetler neler burada? Yemek anlamında neler var?
Alakart, et, balık aklına gelebiliyorsa dünya mutfaklarından da şeylerimiz, deniz ürünleri var.
Şimdi deniz ürünleri var, et ürünleri var, alakart güzel bir dünya mutfağından geniş bir menü var.
Evet. Hı hı. Evet. Var.
Peki bar anlamında hizmetiniz var.
Var.
İçkili bir yer zaten mekanımız.
İçkili bir yer. Evet.
Peki burası kaç konukla çalışıyorsunuz burada?
5.
Yani 5 tane uzman bir kadro.
Uzman kadro.
Oturma alanımızda da kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
150 kişiye kadar. Hı hı.
Civarında ağırlama var. Peki burası sabah tabi belli bir saatte açılıp burası Antalya sonuçta geç saate kadar devam ediyor. Kaçla kaç aralı hizmetler?
9.30'da açıyoruz. Gece 1-2 müşterinin durumuna göre.
Durumuna göre evet.
Evet.
Şimdi tabii insanlar böyle keyifli, hoş, huzurlu vakit geçirecekleri bu alanlarda arada bir canlı müzik isterler. Yapıyor musunuz böyle çalışmalar?
Zaman zaman yapıyoruz.
Oluyor bazen canlı müzik performansları.
Oluyor. Evet.
Peki mutfak da önemli, aldığınız ürünler önemli.
Hı hı. Önemli.
Neye dikkat edersiniz oralarda?
Vallahi evime alışveriş yapar gibi yapıyorum gerçekten.
Hı hı.
Hijyen önemli, kalite önemli.
Evet.
Onlara çok özen gösteriyorum.
Bir de gelen konuklara şöyle güler yüz değil mi?
O her zaman var zaten.
Sunumlar. Siz hep buradasınız.
Hep buradayım.
Sürekli yardımcı oluyorsunuz.
Oluyor.
Konuklarla birebir ilgileniyorsunuz.
Evet. Birebir ilgileniyorum.
Anladım. Görüşmek üzere inşallah başka bir çalışmanızda.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Çocuklarınızla birlikte size başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya Muratpaşa Lara'dan oteller bölgesinden sektörün en iyisi Keyfi İnce Restoran Cafe Bar'dan firmamızın kurucusu ve sahibi hanımefendi Yeter Şahin Göz'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.